İlk düdük geldi. Maça Mağusa Türk Gücü başlıyor. İki takıma da BRT Spor Servisi olarak başarılar diliyoruz. Adil topun başında düdük çaldı. Adil ortasını yaptı. Kafa vuruşu, top yandan dışarıda. Şenol Şoför kafayı vurdu. Top yandan dışarıya gitti. Billy Mitchell sağda Halil Turan'ın önüne doğru Halil Turan. Halil Turan gol pozisyonu, vuruş, kaleci Ufuk. Nasıl değerlendirirsin ilk geçen 10 dakikayı? Bu arada Billy Mitchell kazandı topu, bir pas hatası.
Yani
Ceza içerisi boşta kalan top. Bu arada karar
bekliyoruz ama bir işaretler yapıyor ama bir penaltı verdi sanki, bir şey var.
elle oynama penaltı diyor.
Bir elle oynama işareti yapıyor.
Evet, Turgay Misk elle oynama, Bünyamin'in topu elle oynadığını belirtip penaltı kararı verdi.
Bünyamin'in evet.
Dakika 12. 13. dakikaya girdik. Ahmet Sönmez. Ahmet Sönmez vuruyor, topu ağlarda gol. Ahmet Sönmez penaltıdan 1-0 öne geçiriyor deplasmanda Doğan Türk Birliği'ni Mağusa Türk Gücü karşısında.
İlk el atması gereken yer savunma olacak.
Sadık Bararaba içeriye pas. Son anda müdahale Çağrı'dan. Top dışarıya gidiyor. Köşe vuruş kullanacak Mağusa Türk Gücü. Şimdi savunmanın gerisine Billy Mitchell. Billy Mitchell kaleciyle karşı karşıya Ufuk. Son anda Ufuk. Ama bu arada
Evet, ayağı sanıyorum direkt yüzüne çarptı topa vurmak üzereyken.
evet, yüzüne gelen bir darbe var Ufuk'un. Hemen sağlık görevlileri koştu. Hatta Doğan Türk Birliği sağlık görevlisi de saha içerisinde. Halil Turan'ın önüne doğru. Halil Turan ceza alanı içerisinde. Halil Turan sıyrılmaya çalışıyor. Halil Turan son anda Ufuk. Top oyun alanı içerisinde ortasını yaptı ama Ufuk uzandı ve kale alanı içerisinde topu kontrol etti. Mehmet Erol, Sadık kendisini gösterdi. Sadık. Sadık topla buluşan ceza içerisinde Sadık. Yerden ortası. Son anda savunma. Top yükseldi kazandı. Sonrasında Pote vuruş. Son anda kaleci Cenk. Pote çok iyi vurdu ama Cenk çok iyi uzandı. Topu direğin dibinden kontrol etmeyi başardı. Emre o noktada kaptırıyor Halil Turan'a. Sonrasında yine kazandı. Emre Özsin içeriye doğru girmeye çalıştı. Pozisyonunu bozdu futbolcular orada noktada Doğan Türk Birliği futbolcuları. Şimdi Billy Mitchell sakladı topu ama yapılan hareket faul.
Evet, ben de bunu bekledim. Demin avantaja bıraktı. Elini çekmişti, Ekil elinden çekmişti rakibini Doğukan.
Doğukan'a sarı kart geliyor.
Van Türk Birliği kalecisinden savunmasına kadar.
Halil Turan bu arada ceza içerisinde. Kaleci Ufuk çıktı, topu kontrol etti. Mitchell yatarak müdahale Billy Mitchell kazandı. Kenan var yanında. Billy Mitchell. Kenan topla buluştu. Kenan ortasını yapmaya çalıştı. Halil Uçar'dan seken top dışarıya gidiyor. Aydın baktı ceza alanına. Yaptı ortasını Billy Mitchell, bayrak kalktı. Top ağlarda ama bayrak kalktı. Offside kararı Billy Mitchell'in pozisyonu için. Yardımcı hakem Özel Çağlayan bayrağı kaldıran isim. İlk yarı adına belki de son atak şansı. Köşe vuruşu Ünal kullandı. Arka kale direği. Seken top Emre Özsin topla buluştu. Kaleyi düşündü. Direkt kale kafa vuruşu. Şenol boşta kaldı. Offside yok, kaleci Cenk.
Offside yok. Boşta kaldı Şenol. Net pozisyon. 45+4'te kaçıyor. Düdük çaldı Ünal. Kale alanı içerisinde kafa vuruşu. Kaleci Cenk topu kontrol ediyor. Emre Özsin, Bünyamin. Ve son düdük geldi. Emre Özsin, Bünyamin orada uzandılar ama istedikleri gibi vuramadılar. İlk devre sona erdi. Tek gol var 12. dakikada. Ahmet Sönmez'in kaydettiği penaltı golü ve deplasmanda oynayan Doğan Türk Birliği Mağusa Türk Gücü karşısında ilk devreyi 1-0 önde kapatıyor. Ve ikinci devreye Doğan Türk Birliği takımı başlıyor.
Diye düşünüyorum.
Emre Kuvvetli Şahin ceza içerisi. Sert bir vuruş kaleci Cenk. Sert vurdu Emre Kuvvetli Şahin. Kaleci Cenk topu kornere gönderiyor. Gole izin vermiyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Kale alan içerisi kafa. Boşta kaldı, vuruş, top ağlarda gol. Bünyamin topu ağlara gönderiyor. Emre Özsin indirdi. Bünyamin vurdu. Top ağlara gitti. Dakika 51. Mağusa Türk Gücü eşitliği yakaladı. Emre Özsin baktı ceza alanına. Yaptı ortasını uzak kale direği. Sadık Bararebe indirdi. Pote yerde vuruş, kaleci Cenk topu kontrol ediyor. Şimdi Ali Akbulut. Ali Akbulut savunmanın gerisine doğru. Bilim İçel hareketli. Bilim İçel topla buluştu, ceza alanına girmeye çalışıyor. Bilim İçel yerde kaldı. Faul. Bünyamin çok kritik bir noktada müdahale etti. Tam dışarıda ceza alanı çizgisinin hemen dışında sarı kartta görüyor bu pozisyonda ve faul, serbest vuruş kullanacak Doğan Türk Birliği takımı.
Şimdi bunda ki golde de öyleydi. Ciddi sıkıntılar yaşanabilir ama bak gene işte
Topu kazandı Ali Turan. Bilim İçel kendisini gösterdi. Son anda müdahale Ali Uçar'dan, kritik müdahale. Bu arada Doğan Türk Birliği yedek kulübesinin olduğu noktada bir diyalog var. Bu arada Doğukan'la da Pote arasında bir tartışma, faul kararı. Halil Uçar geldi bu arada, Doğukan'ı itti. Bir anda elektriklenme o noktada. Yedek kulübeleri de hemen müdahale etti. Halil Uçar'ın tepkisi var Doğukan'a.
orada da birkaç taraftar var.
Hiç gereksiz aslında şu dakikaya kadar bu tip çatışmalar izlemedik aslında.
Yani bak
Evet, Ünal bu arada Mağusa Türk Gücü Kulüp Başkanı Koral Bostan'daydı. Emre Özsin. Emre Özsin sıyrıldı. Kale boşta. Şimdi içeriye pas. Kale boş. Şenol kontrol edemedi. Ünal topun başında ceza alanına gönderdi. Şenol kafa, Cenk. Şenol kafayı vurdu. Cenk son anda uzandı. Çok kritik bir kurtarış. Dördüncü hakem Emre Öztaş yanında. Bu arada serbest vuruş kullanıldı. Kafayla karşıladı Ali Akbulut. Şimdi Billy Mitchell. Ünal pozisyonunu bozdu. Emre Özsin önünde boşluk var. Emre Özsin ceza alanına girdi. Yaptı ortasını. Gol pozisyonu Pote direkten döndü. İkinci pozisyon top ağlarda gol!
Sadık Balarabe önüne düştü, affetmedi. Önce pote vurdu, direkten döndü. Sonra Sadık Balarabe gol atıyor. Skor 2-1 oluyor. 2-1 öne geçti Mağusa Türk Gücü. Dakika 74.
Evet, atak nereden geldi? Sağdan geldi. Doğan Türk Birliği'nin en sıkıntılı olduğu taraftan geldi.
Mehmet Gürdü köşe vuruşunu kullandı. Kale alan içerisi. Kafa vuruşu, top ağlarda gol! Halil Uçar topu ağlara gönderiyor. Dakika 81, gol Halil Uçar. Mağusa Türk Gücü 3-1 yakalıyor. 4 dakika oynanmayan süre. Şimdi başladı o da içeriye. Pote vuruş, kaleci Cenk, son anda Ahmet Sönmez uzaklaştırıyor. Pas. Tanser yaptı ortasını, uzak kale direği. Boşta kalan top Halil Turan, şut pozisyonu. Halil Turan sıyrıldı, gol pozisyonu. Halil Turan sonrasında vuruş kaleci. Seken top karambol kaleci. Boşta kaldı. O, atak devam ediyor, penaltı. Penaltı, penaltı. Nevzat'ın yaptığı hareket o noktada yerde kalan futbolcu Halil Turan, penaltı kararı. Dakika 90 artı 3. Billy Mitchell topun başına, 90 artı 4 düdük çaldı. Billy Mitchell vurdu, topu ağlarda gol. Dakika 90 artı 4. 3-2 oldu skor. Doğan Türk Birliği atağı olacak mı? Hamit. İsabetli olmadı pası ve son düdük geliyor. Maç bitti. Turgay Mis düdüğünü çaldı. Maçı bitirdi. Tam 5 gol vardı bugün Mağusa Doktor Fazıl Küçük Stadında. Ahmet Sönmez'in penaltı golüyle 12. dakikada 1-0 öne geçmişti. Doğan Türk Birliği takımı 50'de Bünyamin, 74'te Sadık Balarabe, 81'de Halil Uçar'ın golleri 3-1 yakaladı. İki farklı skoru yakaladı Mağusa Türk Gücü. 90 artı 4'te Billy Mitchell farkı 1'e indirdi, 3-2 yaptı ama kalan süre yetmiyor Doğan Türk Birliği'ne. Maçın skoru Mağusa Türk Gücü 3, Doğan Türk Birliği 2.